Herkese günaydın. Hamza haber? İnşaat.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Ya hafta sonu sınıfça bir şeyler yapalım. Hava çok güzel. Ne olur yapalım, bir şeyler yapalım.
Kar ve düşük paydada ortaklık sağlayan devletlerde gelişmişlik alt seviyededir. Peki neden arkadaşlar? Cevabı olan var mı?
Bir tanem soruya cevap verebilir miyim?
Hadi ver cevap da bir cümle falan söyle, çok uzatma öyle.
Tamam hayatım.
Papa pişi el kaldırma ya, dur dikkat çekme. Hocam! Bizim hatun cevap verecekmiş.
Herkese günaydın. Hamza haber? İnşaat.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Ya hafta sonu sınıfça bir şeyler yapalım. Hava çok güzel. Ne olur yapalım, bir şeyler yapalım.
Kar ve düşük paydada ortaklık sağlayan devletlerde gelişmişlik alt seviyededir. Peki neden arkadaşlar? Cevabı olan var mı?
Bir tanem soruya cevap verebilir miyim?
Hadi ver cevap da bir cümle falan söyle, çok uzatma öyle.
Tamam hayatım.
Papa pişi el kaldırma ya, dur dikkat çekme. Hocam! Bizim hatun cevap verecekmiş.